Hanımlar, Örgücü Teyze kanalına hoş geldiniz. Hanımlar, modele başlamadan önce hepinize binlerce defa teşekkür ederim. Rabbim vücudunuza sağlık, kesenize bereket, evlerinize huzur versin inşallah. İyi ki varsınız, iyi ki varsınız, iyi ki de varsınız. Bugün gene takımımızın, çıtı pıtı takımımızın bir de kesesini yaptı teyzeniz. Eminim ki bir ören bir daha örer. O kadar güzel, o kadar da kullanışlı bir model. Şimdi hemen şöyle bir göstereyim. Şöyle nasıl başladığımı göstereyim. Bakın birinci fıstıktan başlıyor. Şimdi göstereceğim. Ta ki 16 fıstık olana kadar. Şöyle arkasından sayalım. Bakın 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. 16 fıstık olana kadar yapacaksınız. Ondan sonra 2, 4 buradan, 2, 4 de buradan bırakacaksınız. Şimdi küçücük de olsa size göstereceğim. 1, 2, 3 sırada yapacaksınız. Sonra da üst üste koyup kenarını işleyeceksiniz. Ama gerçekten o kadar güzel ki inşallah şöyle ihtiyacı olan birisi çıkar karşıma da ona hediye ederim ben bu takımı. İnşallah. Şimdi hemen şöyle bir bırakayım. Bu da benim uğur meleğim. Uğur meleğim kim diye soran olursa örgü hayatım. Allah bir değil bin razı olsun ki ben ondan razıyım. İyi ki de tanımışım, iyi ki de var. Bismillahirrahmanirrahim diyerek çevirelim. 3 tane zincir çekelim. Hemen ipimi böyle çekerek Allah şükürler olsun ya Rabbim, çok şükür. Bir tane fıstığımızı yapıyoruz. 4 kere siz batırın ki güzel olsun. Bir tane zincir, bakın bir tane fıstığımızı yaptık. Hemen pempoşumuzu alalım. Pempoşumuzu şu üstüne bakın şöyle hemen buradan bir tane pempoş fıstık yapalım. Tığımızın üstüne atıyoruz ve onu öylece bırakıyoruz. Beyaz ipimizi alıyoruz.
Dediğim gibi siz 4 kere batırın. İkisini beraber kapattık, bir zincir dönüyoruz. Bakın şöyle. Hemen bir tane fıstık. Kapattık. Bir tane zincir. Beyaz ipimizi bırakıyoruz. Şuradan pempoşumuzu alıyoruz. Şöyle sıkılaştırıyoruz. Allah şükürler olsun ya Rabbim. Pempoş tığımızın üstüne atarak bırakıyoruz. Beyaz ipimizi alalım. Bakın şuraya şöyle. Her sırada bir tane arttırıyoruz. Kapattık. Beyazı bıraktık. Pempoşu alıyoruz ve bir tane fıstık yapıyoruz. Tığımızın üstüne atarak bırakıyoruz. Geri pembe ipimizi, beyaz ipimizi aldık. Aynı yere bakın. Aynı yere şöyle, bak şöyle bir tane fıstık yapıyoruz. İkisini beraber kapattık. Bir zincir dönüyoruz. Geri bir tane beyaz yapıyoruz. Model bu. Bakın beyazınızı yaptınız. Beyazınızı bırakıyorsunuz. Pembe ipinizi aldınız. Hemen fıstığımızın üstüne bir tane fıstık tığımızın üstüne atarak bırakıyorsunuz. Beyazınızı alıyorsunuz. Bakın. İkisini beraber kapatıyorsunuz. Bir zincir, geri beyazını bırakıp pempoşunu aldınız. Yani demek istediğim, gözünüzü kapatarak örebilirsiniz. O kadar kolay. Beyazınızı aldınız. Bakın şuraya. İkisini beraber kapattınız. Bir zincir. Hemen pempoşunuz her sırada bir tane arttırdığınız için tığımızın üstüne atarak bırakıyorsunuz.
Bir tane arttırdık. Ve dönüyorsunuz. Bak şöyle birden başladık. 2, 3. Hemen beyaz ipinizi yapıyorsunuz. Kapattık. Bir zincir. Beyazı bırakıyorsunuz. Pempoşunuzu alıyorsunuz. Allah şükürler olsun ya Rabbim. Çok şükür bugünümüze. Geri beyazınızı alıyorsunuz. İkisini beraber kapatıyorsunuz. Geri aynen böyle devam ediyorsunuz. Şimdi şuradan bir tane daha göstersin teyzeniz. Ondan sonra da kapatırım. Şimdi bir tane fıstığımızı yaptık. Bakın. Fıstığımızı kapattık. Bir zincir. Bakın şimdi. Beyaz ipimizi bırakıyoruz. Pempoşumuzu alıyoruz. Pembeyi tığımızın üstüne atarak bırakıyorsunuz. Beyaz ipinizi alıyorsunuz. İkisini beraber kapatıyorsunuz. Bir zincir, beyazı bırakıyorsunuz. Pempoşu alıyorsunuz. Böyle devam ediyor. Bir de şuraya geleyim. Şimdi şu kenarına doğru geldim. İkisini beraber kapattık. Bir zincir. Şimdi bir tane arttıracağız. Geri pembemizi aldık. Tığımızın üstüne atarak bırakıyoruz. Beyaz ipimizi alıyoruz. Bir tane arttırıyoruz. Bir zincir ve dönüyoruz. Gene aynısı devam ediyor. Bir tane beyaz yapıp kapatıyoruz. Ondan sonra devam ediyoruz. Şimdi teyzeniz 10 fıstık yapıp kestim ipleri. Siz bakın 16 fıstık olana kadar şuradan bir sayayım. 16 fıstık olana kadar 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. 16 fıstık olana kadar Bu benim için çok değerli. Gerçekten çok değerli. 16 fıstık olana kadar arttırın. Her sırada bir tane arttırıyorsunuz. 16 fıstık bittikten sonra ipinizi kesiyorsunuz. Allah şükürler olsun ya Rabbim. Çok şükür. Diyelim ki bura 16 fıstık. Bir parça daha böyle yapıyorsunuz. 16 fıstık. İkisini hani iki parça bittikten sonra 2, 4 tane bir tarafından, 4 tane bir tarafından. Hani onda öyle. Ben küçük bir şey 3 tane bırakayım. Şuradan hemen alıyoruz. Bakın 16 fıstık olana kadar tekrar söyleyeyim. 16 bittikten sonra ipinizi kopartıyorsunuz. Bir tane yaptık. Aynı normal modelimizi yapacağız. Hemen fıstığımızın üstüne, tığımızın üstüne atıyoruz. Aynı normal modelimiz devam ediyoruz. Beyaz ipimizi alıyoruz. Tığımızın üstüne atarak kapatıyoruz. Geri beyazımızı bırakıyoruz. Geri modelimizi yapıyoruz. Yani bir pemboş, bir beyaz. Tığımızın üstüne atarak beyazımızı alıyoruz. Şimdi tekrar söyleyeyim. Diyelim ki bu 16 fıstık. 4 bu taraftan, 4 bu taraftan. Şuradan başlıyorsunuz 4 fıstıktan sonra böyle devam ediyorsunuz. Buraya gelince 4 fıstık kalınca geri dönüyorsunuz. Şöyle dönüyorsunuz. Gene aynı fıstığınızı yapıyorsunuz. Geri modelinize devam ediyorsunuz. Ben 3 sıra ördüm. Şöyle bırakıp geri pempoşunuzu alıyorsunuz. Allah şükürler olsun ya Rabbim. Çok şükür bugünümüze. Tığımızın üstüne atarak geri beyaz ipimizi alıyoruz şuraya.
Hani geri göstermeme gerek yok artık. Pempoşunuzu alıyorsunuz. Şimdi dediğim gibi böyle yapıyorsunuz. Ondan sonra beyaz ipinizle ikisini üst üste koyarak bakın şuradan bir de öbürünü alıp böyle kapatıyorsunuz. Sonra 5 tane zincir çekiyorsunuz. İkisini üst üste koyup kapatıyorsunuz. Gene 5 tane zincir, ikisini üst üste koyup kenarını böyle kapatıyorsunuz. Buraya geldiğiniz zaman ikisini üst üste koyduktan sonra bir buradan bir de oradan ikisini kapatıyorsunuz. Bir tane fıstık kapattınız aynı yere. 2 tane zincir çekiyorsunuz. Bir buraya bakın. Bir şuraya, kenarında böyle işliyorsunuz. Bunu bir tane yapıyorsunuz, bir tane yapmıyorsunuz. Geri aynen buradan devam ediyorsunuz. Şuraya. Diyelim ki şu anda iki parça var elinizde. Geri bir tane. Allah şükürler olsun ya Rabbim. Çok şükür. Şimdi bunu kapattıktan sonra iki zincir çekiyorsunuz. Köşeleri bir tane fazla yapıyorsunuz. Bakın şu köşeleri bir tane fazla kapatıyorsunuz. Bürüşmesin şura. Gene iki tane zincir. Söyleyeyim de sonra bürüşmesin. Bakın bunu fazla yaptıktan sonra geri aynen kenarını devam ediyorsunuz. Hani ben böyle ördüm. Siz nasıl isterseniz öyle örün. Kenarında böyle işliyorsunuz. Şöyle. Bir tane yapıyorsunuz, bir tane yapmıyorsunuz. Hemen teyzeniz bir tane fıstığını da yapsın. Pempoşumu koparttım vallahi sizler için. Şimdi bakın bir tane yapıyorsunuz, bir tane yapmıyorsunuz ya şuraya. Bakın şöyle yapıp kapatıyorsunuz. Geri buraya ve sonradan şuradan Kaybediyorsunuz. Kenarda böyle işledim. Ben şimdi şu güzeller güzeli modelimi getireyim. Bakın birinci fıstıktan başladık, gösterdim. 2, 3, 4, her sırada bir tane arttıra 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 şöyle göstereyim. Arttıra arttıra 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. 16 fıstık olana kadar. İki parça yapıyorsunuz bakın şöyle. 16, 16. Ondan sonra da zaten gösterdim. Bakın 2, 4, 6, 8. Hani 4 fıstık buradan. 4 fıstık da buradan. 1, 2, 3 sıra ördüm. Aynen ön tarafı da aynı. Sonra kenarını birleşmesini gösterdim size. Nasıl olduğunu. Ondan sonra da bakın. Bir tane beyaz yapıyorum. Bir tane sade. Bir beyaz bir sade. Şu köşede bir tane fazla yapıyorsunuz. Bürüşmesin. Devam ediyorsunuz. Aynen şurada da bir tane fazla yapıyorsunuz. Bakın. Bürüşmesin. Devam ediyorsunuz. Her köşesinde aynısı. Ondan sonra ip yapıyorsunuz. Ve şöyle küçük bir fıstık da yapıp ipinizi de bağlatıp güzeller güzeli modelimizi yapıyorsunuz. Hanımlar, bugünlük de teyzenizden bu kadar. Ama bu modeli örmeyi unutmayın. Gerçekten hem kullanışlı hem güzel. Bayılırsınız. Ben Rabbimden tek dileğim inşallah ihtiyacı olan biri olur da şu üç parçayı ona hediye ederim. Bana ulaşır, eminim sevine sevine de kargoya verip gönderirim. Yeter ki ihtiyacı olsun, bana bir dua etsin. Yeter. Önemli olan duanız. Hanımlar, tekrar videomu kapatmadan önce abone ücretsiz, abone olursanız 3-4 dakikada videolarımı izlerseniz beni çok mutlu edersiniz. Ben de sevine sevine küçük de olsa küçücük de olsa size bir şeyler paylaşırım inşallah. Desteklerinizi bekliyorum. Hepinizi Rabbime emanet ediyorum. Kendinize, sağlığınıza dikkat edin. Çok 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 teşekkür ederim. Hepinize iyi ki varsınız, iyi ki varsınız. Hoşça kalın.